Sevgili seyirciler, son bölüme girdik ve bu son bölümde bir stüdyo konuğumuz var. Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Özer canlı yayınımızda. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin e, Sürdürülebilirlik zirveniz oldu dokuz Mayıs'ta GYİAD olarak düzenlediniz. Nasıl geçti? Oradan başlayalım, sonra sürdürülebilirliğin önemiyle devam edelim ki siz bunu zirvesini düzenlediniz. E, dernek olarak buna özel bir önem atfediyorsunuz. Nasıl geçti zirve?
Ee, sürdürülebilirlik malum biliyorsunuz e, hayatımızın güncel konusu. E, sivil toplum kuruluşları, e, firmalar, bireyler bu konuda e, farklı çabalar içerisinde. Çünkü e, eğer norm, şu anki e, kaynakları doğru kullanmazsak eğer bu kaynakları bir sonraki nesillere doğru taşıyamayacağız. E, biz de GYİAD olarak zaten sürdürülebilir çalışma grubumuz var. Bu sene güzel bir zirve yaptık. E, yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişi katılımcımız vardı. Sürdürülebilirlik zirvesinde e, görebileceğiniz öncü e, simalar hep zirvemizde yer aldı. Tabii ki de sürdürülebilirliği konuştuk. Sürdürülebilirliğin farklı taraflarına dokunduk. E, sürdürülebilirliğin e, analiz ettik, datalarını konuştuk. Karbon salımını konuştuk. Hayvan haklarını konuştuk. E, gıdada sürdürülebilirliği, tarımda sürdürülebilirliği konuştuk. E, tüm gün sürdü. E, burada e, katılımcıların yoğun ilgisi vardı. Biz de GYİAD olarak burada aslında yapmak istediğimiz sürdürülebilirliğin birçok farklı tarafına dokunarak bir farkındalığı vardı zaten, bunu arttırmak ve aynı zamanda buradaki konulara değinerek katılıma, katılan insanların buradan alacağı bilgileri bir şekilde sosyal hayatlarında kullanmalarını e, sağlamak istedik. E, verimli bir e, zirve oldu diyebilirim. E, biz de bundan memnunuz. Geri dönüşler de bu şekilde bizlere de.
Evet, sizin gibi dernekler, sivil toplum kuruluşları bu anlamda farkındalık yaratmaya çalışıyor. Ee, biz de Agro T V olarak bu anlamda yayınlarımızı sürdürüyoruz ama yeterli bilinç oluştu mu sizce?
Şöyle, yeterli bilinç oluştu mu? E, her geçen gün artıyor diyebilirim. Çünkü bu bilincin hangi seviyede oluşunu ölçümlemek kolay değil ama her geçen gün arttığını söyleyebilirim.
Evet.
E, çünkü sizler de hayatınızda yaşıyorsunuz. Yani bugün e, global ısınma bahsettiğiniz zaman etkileniyorsunuz birey olarak. Veya su kaynaklarındaki azalmadan dolayı her gün mesela ben kendim barajların doluluk oranını takip ediyorum. E, bunları takip eder olduk. İşte, işte Mayıs ayındayız, havalar hala ısınmadı gibi kendi kendimize sor- soruyoruz bazı durumlarda.
Hı hı.
Öyle olunca bu bilinç artıyor. Çünkü zaten bilincin artmasını doğa bize gösteriyor. Yani bu bilincini arttır, yoksa e, biz bu konular, yani doğa kendisi bu konularda e, çok iyi bir noktaya gitmiyor. E, o yüzden ben bilincin e, her geçen gün arttığını söyleyebilirim. Bu konuda e, sivil toplum kuruluşları çalışmalar yapıyor. E, bireyler olarak da çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda firmalar da e, bu konuda sürdürülebilir çalışmalar yapıyor. Herkes kendi alanında e, bu konudaki e, yetkinliklerini veya bu konudaki katkılarını arttırmaya çalışıyorlar. E, yeşil dönüşüm diye e, bir konu var biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin. E, Avrupa Birliği hızlı bir şekilde bu yeşil dönüşüme hazırlanıyor. Bizler de e, Türk firmaları da yeşil dönüşüme hazırlık konusunda çalışmalar yapıyor. Yani veya yenilenebilir e, kaynakların kullanımı konusunda her geçen gün yatırımlar, teşvikler artıyor ve bu konuda e, insanların yenilenebilir kaynaklara, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmesi konusundaki e, çabalar fa- fazlalaşıyor diyebilirim. Yani e, farkındalık her geçen gün artıyor diye e, sizin sorunuzu cevaplandırmak isterim.
Hı hı. Evet. Ee, yani belli bir dönem sürdürülebilirlik, iklim krizi, küresel ısınma ilk e, hayatımıza girdiğinde bu kavramlar daha çok e, halk nezdinde, yani böyle iklim olayları sanki sadece işte havalar artık daha sıcak olacak ya da daha soğuk olacak. Sadece iklimde bir değişiklik olacak ama yediğimize içtiğimize yansımayacak gibi bir algı vardı sanki. Ve bazı kritik eşikler oldu. E, bu değişti artık yediğimize, içtiğimize, e, gördüğümüze hepsine yansıyacak, kaynaklar sınırlanıyor, yetmeyebilir. Bununla ilgili hatta filmler çekildi, diziler çekildi. Bunların da çok etkisi oldu. O kritik eşiklerden bahsetmek istiyorum. Mesela pandemi. Ee, böyle bir kritik eşik diyebilir miyiz? Yani pandemi süresince de hiç başımıza gelmeyeceğini sandığımız, sadece filmlerde gördüğümüz bir süreç yaşadık. Evlere kapandık, salgın bir hastalık ve o dönemde de gıda kaynaklarını çok konuştuk. Yani marketlerde gıda bitecek sanıp insanlar kuyruklara girdi, izdihamlar oldu. Hani gıdanın ne kadar önemli olduğunu ve eğer kalmazsa ne yaparızı bir sorgulamaya başladık. Sonra Rusya-Ukrayna savaşıyla bir tahıl krizi gündeme geldi. Yani Türkiye olarak biz bundan etkilenmemiş olsak da yine de dünyada böyle bir sorunun yaşanabileceğini, bizde de fiyatlar artar mı ve sonra devamında gelen zaten bizde hala halen yaşadığımız gıda enflasyonu. Ne dersiniz? Sizin gözleminiz bu kritik eşikler nasıl etkiledi? Ya da sizin nezdinizde başka kritik eşikler var mı? Hani benim ilk aklıma gelen mesela bunlar oldu.
Şimdi pandemi dediğiniz konu aslında hala etkisi e, bitse de e, görüyoruz. Yani bunda ekonomik yansımalarından sosyal hayata kadar farklı etkileri hala var. Tabii pandemi şunu gösterdi. Bir defa dünya birlikte yaşıyor.
Hı hı.
Yani bu, bu konu dünyanın bir ucunda çıkarsa eğer herhangi bir sıkıntı dünyanın her yerine yayılabildiğini göstergesi oldu. Demek oluyor ki bazı konularda topyekün olarak dünya hareket etmesi gerekiyor. Pandeminin bence bize öğrettiği en güzel, en önemli konu e, bir şekilde dünyadan artık herkes izole değil, birlikte global bir dünya var. Ona göre bazı noktalarda global hareket edilmesi lazım. Örneğin Birleşmiş Milletler e, sürdürülebilirlik hedeflerin e, gerçekleşmesi gibi söyleyebiliriz.
E, pandemi bize şunu öğretti. Eğer tarım veya, çünkü sorunuzun içerisinde daha çok tarım veya gıda olduğu için söyleyebilirim.
Evet.
E, ülkelerin tarım veya gıda, gıda konusunda kendi kendine yet-, yet-, yetebilir olması gerektiğini öğretti. Çünkü pandemi dönemini hatırlarsanız eğer, işte gıda oradaydı, konteynerler geldi, konteynerler gidemedi, fiyatları arttı vesaire vesaire gibi durumlarla hepimiz karşılaştık. İşte marketlere hücumlar edildi, market rafları boş kaldı, kalmadı gibi kendi ülkemiz için söylemiyorum. Dünya genelinde söylüyorum ki Türkiye bu konularda bence iyi geçti bu süreçleri diye söyleyebilirim.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Gerçekten e, diğer ülkelerde olanların birçoğu bizim ülkemizde de olmadı. E, bir defa her ülke kendi kendine tarım anlamında yet- yetmesi gerektiğini e, pandemi bize öğretti.
Evet.
Tabii bu öğretmek demek sonuç oluyor anlamında da değil. Bu konudaki aksiyon adımlarını da e, ülkelerin alıyor olması lazım. Ki alıyorlar da zaten belli bazı dataların, eksik kalan ürünlerin ekimi veya e, oradan çıkan mahsulün tamamlanması gibi konularda çabalar da sarf ediliyor. Veya pandemi bu sağlık konusunda öğretti ki evet sağlığımız çok kıymetliymiş. İnsanlar da bir kez daha bunu anladılar. E, her şeyin başı sağlıktır deyip o klişe laflardan kalmayıp gerçekten de her şeyin başı sağlık olduğunu e, öğrendik.
Evet, evet.
E, hayata bakış açımız e, sosyal anlamda etkisine bakarsanız e, değişti. E, pandeminin tabii birçok etkisi var. E, ama e, gıda tarafında da e, tedarik noktasında bize farkındalığı uyandırdı. Ama en önemlisi dünyada yalnız yaşamıyoruz, hep beraber de yaşıyoruz. Bize e, net bir şekilde gösterdi.
Evet, dolayısıyla kaynakların verimli kullanılmasını, sürdürülebilirliğin önemini de e, anlamış ve ders çıkarmış olduk.
Evet.
Bu anlamda dijital dönüşüm de çok önemli. Tabii kaynakların verimli kullanılması derken çağa ayak uydurmak. E, tarımda sizce dijital dönüşüm e, ne durumda? Biz Türkiye olarak ne durumdayız?
Şimdi dijital dönüşüm noktasına şuradan bakmamız lazım. Dünyada dijital dönüşüm var. Dijital dönüşüm her yere dokunuyor, tarıma da dokunuyor.
Hı hı.
Yani dijital dönüşümün dokunmayacağı bir yer kalmayacak. Dokuna dokuna birçok her noktada etkisini göster değiştirecek. Tarımda da bu var. Bizim zaten geçmişte yaptığımız, GYİAD olarak yaptığımız çalışmalar var. Oraya da değineceğim. Şimdi iki bin elli yılına kadar dünya nüfusunun dokuz buçuk milyar olması bekleniyor. Hemen hemen şu an tarım arazilerinin yüzde olarak birçoğu kullanılmış durumda. Demek oluyor ki nüfus artıyor, içerideki üretim miktarı bize yetmeyecek gibi bir durum var. O yüzden ne yapılması lazım? O yüzden mevcut alanlardaki verimliliğin arttırılması lazım. Bunlardan bir tanesi de dijital dönüşümün tarımdaki etkisiyle olur. Yani biz geçmişte GYİAD olarak tarım teknolojileri üzerine beş yüz tane çiftçiye partner bir firma ile beraber eğitimler verdik. Bu eğitimlerden bazıları zaten söyleyeceğim konular da bunun içerisinde neler vardı?
Hı hı.
Bir defa kişilerin verimliliği arttırmak için, çiftçilerin daha doğrusu verimliliği arttırmak için dijital toprak analizi yaparak toprağın neye uygun olup olmadığını görmek. Çünkü neye uygunsa onu ekerseniz daha çok verim alırsınız. Veya sensör sistemlerin kullanma, kullanılması. Sensör sistemleri neyi ölçüyor? Bitkinin su eksikliği var mı yok mu? Bitkide herhangi bir e, hastalık var mı yok mu gibilerinden bu, bu konudaki verileri size dijital olaraktan ekranınıza yansıtıyor. Siz de e, e, tarlanızı Ektiğiniz zaman veya bu konular bu konular kullandığınız zaman bu e, dijital kaynakları, buna istinaden ilgili yere suyu gönderiyorsunuz, e, su, su suluyorsunuz ve ilgili yere ilaçlama yapıyorsunuz. Bu şekilde siz girdi maliyetlerini düşünüyorsunuz. Girdi maliyetleri düşünce de sizin e, karlarınız da artıyor. Yani veya başka örnekler vereyim. Dijital böcek kapanları var, işte drone'la tohumlama var. Bunun örneklerini sayarak benim bildiklerimi söyleyeyim. Daha bilmediğim birçok şeyler vardır ama önemli olan nokta şudur. Dijital e, tarım günün sonunda verimliliği arttırmaya yönelik bir çalışmadır. Ve bu konuda da artık kaynaklar yetmeyeceği için de veya bu karlılıkları arttırmak için de bu tarz teknolojiden çiftçilerimizin veya insanlarımızın veya bizlerimizin faydalanıyor olması lazım. Bu yüzden dijital tarım önemlidir. Burada da her geçen gün bu dijital tarım konusundaki firmaların sayısının arttığını da görüyorum da ben. O yüzden hani bu artış da var. İnsanlar buralarda artık bazı şeyler olur mu olmaz mı? Evet, bu konuda oluyormuş gibilerinden de algılarının arttığını düşünüyorum.
Evet. Peki e, tarımda dijitalleşme ya da iş dünyasında aynı zamanda dijitalleşme, bir iş insanı e, olarak sizin yanıtınızı merak ediyorum. Şimdi tabii dijitalleşmenin olumlu yanlarını konuşuyoruz. Tarımda da böyle kaynakların verimli kullanılması açısından ama bir de e, bazı işlerin yok olması, bazı e, yani istihdam alanlarını etkilemesiyle ilgili riskler de söz konusu. Siz iş dünyasında bunu görmeye başladınız mı?
Şimdi e, dijitalleşme işte e, geliyor. Dijitalleşme ne var? Şu an en çok dijitalleşme aslında çok geniş bir konu ama en çok konuşulan konu robotik veya yapay zeka.
Evet.
E, bizim yine GYİAD olarak yapay zeka zirvemiz vardı. Yine tüm gün sürdü. Çünkü yapay zekada da farkındalığı arttırıp buradaki konuların aslında e, konuşulmasını istiyorduk. E, yapay zeka evet hayatımızın daha, daha öncesinde vardı aslında da artık biraz onu daha fazla duymaya başladık.
Hı hı.
E, böyle olunca da yapay zeka noktası ne oluyor, nereye gidiyoruz gibi sorular daha çok arttı. E, bir defa bu dijital e, dönüşüm veya bunun alt başlığı veya üst başlığı denilebilir. Yapay zeka konusundaki durumu e, iyi irdelemek lazım. Evet, yapay zeka hayatımıza girdi. Ben konuyu biraz yapay zekaya getireyim müsaadenizle. E, şimdi yapay zeka ne yapıyor?
Zaten yapay zeka geliyor akla, işte işte riskler, işi kaybetme deyince.
Evet, geliyor. E, işte, işte işlerin birçoğunun noktası anlamı. Yapay zeka ne yapıyor aslında? Sizlerin rutin olarak yaptığınız işleri e, bir şekilde artık yapay zekaya bırakıyor olacağız. Veya büyük büyük data dedikleri büyük e, datayı bizler çok uzun bir sürede analiz yaparken yapay zeka kısa zamanda yapıp bize sonuçlarını verip bizler artık bu sonuçlarla kendi işimizi daha verimli yöneteceğiz. Şimdi bu yapay zekanın e, nereye gittiği noktasındaki duruma bakarsanız aslında bunu çok net bilen var mı onu ben bilmiyorum. Ama benim gör, biraz böyle arkadaşlar arasında da konuşuyoruz. Çok net de bilen e, dünyada da pek olmuyor. Çok nereye gider, iyi midir, kötü müdür anlamındadır o.
Yaşayıp göreceğiz tabii. Teoriler üzerine şu anda konuşuyoruz.
Teoriler üzerine. E, şimdi günün sonunda böyle bir değişim varsa bu iyi midir, kötü müdür? Bence bunu bırakmamız lazım.
Hmm.
İyi ya da kötü. Bizim şuna bakmamız lazım. Yapay zeka geliyor. Biz bu konularda insan olarak ve ekonomimiz olarak genel anlamda nasıl faydalanabiliriz? Artık buraların kafa, kafamızı yormamız, buralarda düşünmemiz gerekiyor. Yapay zeka bir defa insan hayatını kolaylaştıracak bir şeydir. Bunu işte e, stüdyoda veya e, basın kuruluşlarından veya farklı iş yapanlar, herkes kendi alanındaki yapay zekanın nasıl etkisi yapabileceğini konuşmalı. Buradaki iyi örnekleri birbiriyle paylaşmalı. Çünkü günün sonu yapay zekanın daha yeni yeni olduğu için hangi konularda nasıl etkisi var, kim nasıl kullanıyor bu tarzda pek bir bilgi yok. O yüzden bu değişim evet var. E, bu değişim artı bir e, ekonomi getirir mi? Evet getirir çünkü yeni fırsatlar çıkacak buradan.
Hı hı.
Evet bazı iş kolları olmayacak. E, bunu zaten e, bir analiz, bir ankette çıkıyor. Yani orada dünya üzerinde C E O'lara bir e, anket yapıyorlar. E, yüzde ellisinden fazlası şey diyor, büyük C E O'lar bu arada, üst düzey firmaların C E O'ları e, yap, global anlamda yapıyorlar. Diyorlar ki eğer biz bir şey yapmazsak firmamız için on yıl içerisinde firmaların olmayacağını söylüyorlar. Çünkü bu derece dijital dönüşüm ve yapay zekanın çok kuvvetli geldiğini söylüyorlar.
Hı.
O yüzden bizler de e, bu konuda bir e, oyun değiştirici bir durum var. Bizler de bunu doğru faydalanmalıyız. Ülkemiz açısından da aslında eğer biz buna doğru e, kurgular içimize sindirirsek bu konulardaki iş fırsatlarını daha e, rahat yakalarız. E, o yüzden e, evet bir değişim var ama korkmamalı. Ama buna istinaden o rüzgarı arkamıza alıp hem işimizi hem, hem sosyal hayatımızda, çünkü sosyal hayatımızda da kullanıyoruz bu yapay zekayı dijital dönüşümde doğru kurgu, kurgu, kurgulayarak kullanmalıyız.
Hı.
Tabii bu dijital dönüşüm, yapay zekayı anlayan e, jenerasyon genç jenerasyon. Zaten bizim gibi sivil toplum kuruluşlarında önemi burada öne çıkıyor. Çünkü bizim derneğimiz Genç İş İnsanları Derneği, Genç Yönetici İş İnsanları Derneği ve üyelerimizin ço- çoğu genç insanlardan oluşuyor. Ve değişen, değiş, e, dijitalleşen ve değişen dünyada buradaki hızlı değişimi anlayan e, sivil toplum kuruluşlarının başında bizler gibi genç insan toplulukları geliyor. Tabii ki diğer e, S T K'lar da öyledir ama genç e, insanlar biraz daha dijitale yatkın olduğu için ben bunu söylemek istedim.
Evet, tabii öyle.
E, diye özetleyebilirim sorunuza.
Burada bir ayrışma var mı peki e, jenerasyon açısından iş dünyasında e, yöneticiler, e, patronlar nezdinde? Yani mesela tarımda bu, biz tarım uzmanlarıyla yaptığımızda yayınlar e, şundan bahsediyorlar. Yani genç tarımcılar işte daha dijital, sizin de söylediğiniz gibi tabii dijitalleşmeye daha yatkınlar. Onlar daha çabuk entegre olmuş durumda ama e, eski jenerasyon geleneksel yöntemlerle devam ediyor hala, entegre olamadılar. E, iş dünyası için de aynı şey mevcut mu?
Ya ben sonuçta şöyle bir şey var. Genç iş dünyasının dijitalleşme konularında kuvvetli kaslar olurken e, gelişme açık kasları da var. Veya üst jenerasyonun e, güçlü kasları varken e, gelişim açık kasları var. Otomatikman şuna bakılması lazım.
Bir direnç var mı orada?
Bence direnç e, olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iki tarafta e, birbirini tamamlayacak bir yapı oluşuyor. E, o üst jenerasyonun bilgi bilgi tecrübesi de e, genç jenerasyonda biraz daha az gibi durum var. O, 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 öyle olunca aslında firmalar şu anda üç jenerasyonu birlikte yönetiyorlar bakarsanız. Bu üç jenerasyonun da birlikte yönetirken yöneticilerin bu gözle bakması lazım.
Yani tek bir yönetirken tek bir stratejiyle değil, belki biraz daha e, esnek olmalı. Belki bu konularda e, kişinin e, yap, jenerasyon durumuna göre veya e, nasıl diyeyim e, biraz daha onun e, bakış açısına göre e, onu işleri veya e, yöneticilik yetkinliklerini arttırması gerekir diye düşünüyorum.
Bakış açısına.
Aslında firmalara bu güçlülük sağlar. Yani siz biz firmanızda üç jenerasyon bir aradasınız ve üç farklı kasanız var diyeyim. E, doğru kullanılırsa doğru yöneticiler bunları doğru kullanmasını bilir diye düşünüyorum. O yüzden iyi tarafından bakmak lazım.
Evet, doğru. Evet.
Bence e, iki jenerasyonda birbirinin tamamlayıcı olduğunu düşünüyorum ben.
Peki biraz genel bir soru sorayım. Şimdi malum e, ekonomide e, dengeler biraz e, şaştı ve bu artık kurulmaya çalışılıyor. Enflasyonla mücadele var bir taraftan. E, çeşitli açıklamalar yapılıyor, tedbirler alınıyor. E, siz iş dünyası olarak şu andaki durumdan nasıl etkileniyorsunuz? İşte faiz, dün mesela faiz kararı verildi, sabit bırakıldı yüzde ellide.
Sabit kalın.
E, çeşitli vergilendirmelerden bahsediliyor. Asgari kurumlar vergisi gelecek. yüzde on beş tüm şirketlere Hazine Maliye Bakanı açıkladı gibi gibi çeşitli yeni düzenlemeler var. Tabii detayları iki hafta sonra açıklayacağım dedi bakan. Şu an böyle genel çerçeve var. Şu andaki konjonktürden iş dünyası nasıl etkileniyor? Önünde hangi riskler var ya da hangi avantajlar var? Tabii her kriz bir yandan da bir fırsat doğuruyor. Sizin için, sizin bakış açınızda durum ne?
Şimdi biraz yani önceki konuşmamızda pandemiden bahsettik. Aslında pandeminin etkileri bunlar bakarsanız.
Hı hı.
Yani sadece ülkemiz için değil, dünyanın her yerinde e, faizler e, yüksekti. Şimdi yavaş yavaş düşürülmeye çalışıyor. Hala düşürmede birçok ülke e, şu anda hızlı dav- davranmıyor.
Evet, F E D düşürmedi hala ve
Çünkü hala enflasyon verilerinin düşmediğini düşünüyor. E, ne oldu? Pandemiyle beraber ekonomiyi hareketlendirmek için ciddi bir likidite e, piyasalara sürüldü. Dünya için söylüyorum.
hı hı.
Bizim için, ülkemiz için de e, fazla likidite oluştu. E, bu da enflasyonu yarattı. Aslında pandeminin etkilerini hala bir şekilde görüyoruz derken e, bundan bunu kastetmiştim. Şu anda e, bizim e, ülke olarak ekonomimizin en büyük e, birinci hedefi enflasyonu düşürmek. Yani bu konu zaten açıklanmış, devletimizin açıklanmış ekonomik programlar var. Bu doğrultuda da aksiyonlar alınıyor bakarsanız. Yapılmış her adım aslında enflasyonu düşürmeye yönelik. Çünkü enflasyon gerçekten e, maliyet hesabı yaparken bile, bireysel olarak yaşarken bile aslında e, tüm ekonomik sistemin bir düzen bozucusu gibi hareket ediyor. O yüzden enflasyonun tek hanelere düşmesi veya gerilemesi şart. Ama enflasyonu siz bugün yaptığınız bir hamleyi altı ay sonra geri dönüşünü alıyorsunuz. O yüzden bugünden yarına olacak bir şey değil ama bizim işte önümüzdeki aylar itibariyle, çünkü önce artık başladık, enflasyon düşüş olması beklentisini zaten e, yetkili kişiler söylüyor. Bu yüzden hani yapılan tüm hamleler buna yönelik hamleler olduğunu söyleyebilirim. Birinci hedef enflasyon düşürmek. Enflasyon tabii ki düşürürken de faiz e, yükseldi doğal, doğal olarak. Çünkü biraz enflasyon faizle beraber enflasyon gerilemesi hedefleniyor. Enflasyon düştükçe faiz de nispeten geriye gelecektir. E, buna istinaden e, bu denge her geçen yıl ve her geçen aylar iyileşerek devam edecek. Öyle olunca biz iş insanları olarak şu anda zaten bu doğrultuda işlerimizi yönetiyor oluyoruz. Yani e, evet, enflasyonun ortamda iş yapıyoruz ve yüksek faizli ortamda. Ama buna istenen bunun bir e, ilerisi için, yani iler, ilerleyen zamanlara düşeceğini de öngörüyoruz ve bu şekilde işlerimizi yönetiyoruz e, diyebilirim. Ama bu sadece bizim için değil.
Yani burada bir fedakarlık yapıyoruz diyebilir miyiz?
Yani şöyle, yani fedakarlıktan ziyade bunu zaten e, hükümet yetkililerimiz de söylüyor. Yani biz bu konudaki e, çalışmalarla ülke olaraktan mücadele etmek zorundayız. Bunun biraz e, acı reçete, acı reçete tarafı var. Evet, biz bunu bir şekilde e, yaşıyor olacağız ama sonuçta önümüzdeki e, yıllarda bunun e, artılarını görüyor olacağız.
Evet, tek haneler. Mayıs'tan sonra dezenflasyon süreci bekleniyor.
Aynen. Yani Mayıs'tan sonra belki bu işte e, biraz daha iki bin yirmi dördün ikinci yarısı gibi e, bu şekilde şu anki yaşadığımız durum aslında e, tamamen bu. Tam, bu aynı zamanda mesela yurt dışı piyasalarında da bir daralma var. Bunun da tamam, tam, tamamen sebebi bu. Hala buradaki enflasyon, şey, faizlerin yüksek olmasından dolayı piyasa ekonomi canlanmaması. Burada da ihracat tarafındaki durum e, düşük seyrediyor. E, veya işte diğer bir noktada da savaşlar var biliyorsunuz. Bu da etkiliyor.
Evet, maalesef.
Ama bunların tarafında da artı tarafları var. Yani bakarsanız eğer taraflarına da evet, ne konuştuk? Yapay zeka konuştuk. Yeni işler geliyor, yeni fırsatlar geliyor. Buralarda yeni iş kolları oluşuyor. Bazı konularda verimlilik artıyor. Bizler de e, sonuç olarak iş hayatındaysanız bugün ya da yarın her zaman böyle krizlerle fırsatlar bir arada gidecektir. Günün sonunda siz risk e, krizleri yönetirken fırsatları her zaman kolluyor olmanız lazım. Biz de o, eğer pozitif tarafından bakarsak işte bu ne olabilir derken işte bu dijitalleşmenin getirdiği, yapay zekanın getirdiği yeni iş kolları var ve bunlar gerçekten verimli ve karlı iş kolları. E, buralara bakıyor olmamız lazım. E, ihracat var, ciddi anlamda artıyor. E, dijitalleşmeyle bugün siz istediğiniz kişiye dokunabiliyorsunuz dünyanın hangi yerinde olursa olsun veya istediğiniz ürünü bulabiliyorsunuz. E, bunlar da tabii artı tarafları. O yüzden e, bence evet biraz zor bir süreçten geçiyoruz ama önümüz önümüzdeki aylar ve yıllar daha iyi olacağını düşünüyoruz. O yüzden bugünlerde bu e, süreçleri yaşıyoruz. Ama bunu yaparken de her zaman fırsatların olduğunu unutmamamız gerektiğini de söylemek isterim.
Genç girişimcilere o zaman az vaktimiz kaldı.
Evet.
Ee, Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak genç girişimcilere ne demek istersiniz? Bu mesajla kapatalım isterseniz. Önleri açık mı? Ee, şu an belki tedirgin olabilirler, bir işe atılacaklar, belki girişim yapmak istiyorlar ama biraz belki ekonominin gidişatından tedirgin oluyorlar. Hani böyle bir zamanda da girişim yapmak doğru mu diye. Neler söylemek istersiniz?
E, girişimcilik gerçekten e, çok önemli ve önemli olmaya devam edecek. Çünkü e, artık bu değişen ve dönüşen dünyada yeni iş kolları var ve buradaki noktaları hemen yakalıyorsunuz. Kendi iş girişiminizi geliştiriyorsunuz ve bunu bir e, finansla buluşturuyorsunuz ve büyütüyorsunuz ve ummadığınız bir noktaya geliyor. E, o yüzden genç girişimcilerin e, noktasında onların e, Artı olduğu noktalardan bir tanesi finansal erişim kaynakları nispeten zor olsa da bu konularda melek yatırımcılar, melek yatırımcı ağları var. Hibe kredilerimiz bu konuda fazla. E, Veya bu konulara yatırım yapmak isteyenlerin iş daha fazla. Çünkü geleneksel işlerdeki karlılık düşük, düşük olduğu için girişimci işlerdeki karlılıklar nispeten daha çok cezbediyor. Yani o yüzden girişimciliğin devamlı desteklenmesi ve devam etmesi lazım. Biz de GYİAD olarak keza bu konuda çalışmalarımız var. Tabii ki de zorlukları da var. Çünkü bir girişimci olmak bir defa başta her konuda olduğu gibi çok çalışmak ve e, düşsen bile kalkmayı emreder ve hem de günün sonunda yine girişimcilerin birçoğu genç olduğu için söylüyorum.
Çok büyük bir sorumluluk.
E, genç e, girişimcilik yap, giriyorsunuz, gençsiniz, e, iş hayat dinamiklerini bilmiyorsunuz. O sırada öğrenirken gibi zorluk var. E, iş hayatında böyle bir ekosistemi kurarken bir zorluklar yaşıyorsunuz. E, tamam finansa ulaşmak kolay diyorum ama ilk girdiğiniz zaman hemen finansa da ulaşamıyorsunuz. E, buralarda biraz kendinizi kanıtlamanız da gerekiyor. Buralardaki zorlu yolculuklarda da e, kendi e, mümkün mertebe e, şeyin e, motivasyonu yüksek tutup e, eğer o projesine inanıyorsa o doğrultuda işlerini yönetmesi gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Özer, çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Özer canlı yayınımızdaydı, stüdyomuzdaydı ve haftayı da böylece kapatmış olduk. İyi hafta sonları diliyorum. Haftaya pazartesi yine Agroekonomi'de saat on ikide buluşalım.